Aklıma burada nasıl?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dört kişilik oyun oynuyoruz.
Bizlerle beraber.
Yanımda Alperen ve Umut var. Alperen ve Umut'la beraber oynayacağız arkadaşlar.
Ama robot da var. <laughs>
Robot yok. üç kişiyiz yani. Ee, arkadaşlar şunu belirteyim. Uzun zamandır neden video gelmiyor diye soracak olursanız arkadaşlar bazı sıkıntılarım var. Onun topluluk kurallarını da bahsedeceğim size. Topluluk kurallarına gidin bakın. Orada söyledim zaten.
Annem yapmıştı aile problemi, benim de problemim.
Hayır hayır. Ee, yeni yapacağım bir tane zamla ilgili ya. Ee, yani arkadaşlar e, topluluk kurallarına gidin bakın neden çok fazla video gelmiyor her zamanki gibi onu onu söyleyeceğim. Yani birazcık da hastayım.
Bana da abone olun.
Hastayım yani. Gerçekten hastayım yani. Yani birazcık diyorum.
Bana da abone olun.
Neyse şampiyonluk üç kişi hayır.
Bana da abone olun.
Şampiyonluk dokuz. Rastgele.
Bana da abone olun.
Alperen'in kanalı da var, ona da abone olun. Adı Alper oyunda sıfır dokuz yirmi yedi.
Ha, adımı değiştirdim.
Ne?
Alper Kort.
Alper Horse.
Neden söyleyeyim mi?
Dur bekle. Neden?
Ee, artık Kort videoları çektim. Bir tane de yeni kanal açtım. Alper Oyunda Yedek.
Dur bekle. Şey nerede? Heh. Ee, şimdi renkleri belirleyeceğim. Burada zaten hiç kimse yok. Şu parlayan uzay rengi olan benim arkadaşlar. Bu benim arkadaşlar.
Benim iki tane kanalım var.
Buradaki benim. Tam sen. Buradaki benim. Ee, şu alev rengi olan Umut arkadaşlar.
Ke?
Ha, alev rengi olan Umut. Bak şuradaki Umut alev rengi olan. Yeşil olan da sensin.
Tamam.
Yeşil sensin. Umut unutma, sen kırmızısın. Sen yeşilsin, ben de parlayan mor.
Tamam patlatsın.
Umut şuraya çık. Oyun oynuyoruz.
Başka yer yok mu?
Oturacak mısınız?
Ha yok. Sorayım dedim. Burası şey ya. Çalışanların yeri ya.
Hı.
O yüzden sorayım dedim. İyi oyunlar.
Sağ. Umut gel. Buraya gel.
Utandı.
Arkadaşlar sağlık ocağı. <laughs> Sağlık ocağının önündeyiz. Dışarıdayız ayrıca. O yüzden e, sağlık ocağının içindeyiz ya. Burada oturuyoruz. Abla dedi ne yapıyorsunuz falan dedi.
Utandı biraz. Utanabilir.
<laughs> Normal bir şey.
Utanır.
Hadi başla.
Zaten. Ama bu elini müzik çekmiyor. Ha, ben
Oha ya, tüm balıklarımı aldı ya.
elli iki tane balık çektim.
Bu güneş parlar bazen. Alpen gel sen de ben aynı anda kazanak. Hayat şaşırtır hep zaten.
Var artık.
Ben bir... Alpen gel sen de ben aynı anda kazanalım, olur mu?
Yok ya.
Aynen ya abi.
Tamam tamam.
Üzülürüm yoksa.
Ben de.
Umut'la ben aynı. Umut sakın alma. Hayır Umut gitti. Abi üstünüz. Ya sakın zaten ben gittim aydayken. Umut'u geçmem lazım. Geç. Umut, Umut beni geçme. Umut beni geçme. Umut beni geçme ya.
Umut kazandı. Aga be. Oo, Umut kazandı.
Ya hayır bebeğim. Hayır. Gülme. E ben neden birim?
İşte.
İlk olmam gerekiyordu. Hayal kırıklığı kadar ben gittim ay derken.
Tekrar başlasın.
Hayal kırıklığı kadar gittim ay derken umudum kalmam.
Bana.
Ne falan bak hayal kırıklığı hayal kırıklığı direkt kadar ben gittim ay derken umudum kalmam gel. Ne falan bak hayal kırıklığı kadar ben gittim ay derken umudum kalmam gel.
Oo, çak. Hayat şaşırtır hep zaten.
Sıfır dört üç
Ben bittim ay derken. Hayalet, hayalet, haya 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 haya.
hayaletlerle.
Umut görmedi. <laughs> Tekrar.
Ama bir kere ne düzgün tutmuyor.
Hayalet, hayalet, haya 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 hayalet, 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 haya haya hayalet. Aa, şuradan gel. <laughs> Umut yakalan. Aa, aa, aa.
<laughs>
Hayat şaşırtır hep zaten.
Zaten mi?
Zaten. A, B, C, S, D, E, F, G, yumuşak G, R, O, H, R, H, I, J, H, I, I, J, K, L, M, N, O, E, P, R, S, S, T, U, V, Y, Z, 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 Z. Hayat şaşırtır hep zaten.
Abi.
Ben bittim ay derken, içim ucum kalmamışken, bir güneş parlar bazen.
Abi. Abi doe nana.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Abi doe nana.
Ben bittim ay derken.
Ay. Abi. Abi doe nana. Ben dokundum.
Doen ana. Umut gel gel çabuk başlıyor.
Ben doe nana.
İki dakika gel oyun bitsin, ondan sonra gidersin. Umut vallahi başladı. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim. Bu şeye gidiyor. Neydi? Su içmeye gidiyorlar. Su hemen şurada zaten sağlık ocağındayız ya. Su var yani. Bitkiler var burada. O bitkileri sulamak için yapıyorlar. Bazen de biz içiyoruz yani. Mesela yani yerine yirmi bir tövbe gerçekleşik. yirmi bin ton jöleyle. Ya ben niye vuramıyorum mayı derken? Hayat şaşırmaz. Abi ben gel aynı anda kazanak. La seksen ol. seksensin ya. Bekle. Abi ben de seksenim zaten, vurma.
Doksan.
doksan. Hadi o, yüz yap.
Abi.
Tamam vurma.
Umut.
Umuda vuralım bari. Acı.
Attım. Ben altta kalmam.
Acı. <laughs> Umuda vurdum zaten, altta kaldı Alperen.
Abi alayım mı? Anne ne
Hayır hayır. Pardon. Al bir tane çabuk Alperen çabuk.
Anne.
Hayır.
Ne abi ne?
Altta kal. Yeah.
Abi ben o
Umut O Y oldu ya.
Gitmiş Umut.
Tamam hadi öbüründe Umut kazansın. Haksızlık yapmış gibi bir şey olduk.
Hakikaten. Ama ben dövmek istiyorum Umut.
Neyse hadi Umut kazansın bir kere.
Ne?
Dur Umut dur.
Araba çok güzel.
Hayır ya. O tamamdır. Alperen öl. Umut kazansın bir kere. Haksızlık yaptık çünkü. Tamamdır. Oldu mu Umut Hüseyin?
No. Hayatta kırmak istersen.
Hep ben bitmedim ay derken. <laughs> Ay derken.
Umut gidersen güzel eğlenir.
Umut valla. Gel Alper yine yine kazanalım.
Ben onu ben onu geldim.
beş ol beş ol.
Ben bir tane daha onu Ben bir tane daha ye.
Ya yuh yuh. Yeter tamam yeter. yirmi beş.
Umut da kazandı şimdi otuz beş.
Süre bitiyor. otuz beş otuz beş.
Ha ama hadi.
Alma. otuz beş otuz beşti.
Ya sen nasıl otuz kırk beşsin?
kırk beş. Sen otuz beş al bir tane. Tamamdır kırk beş. Ya. Alperen bak dur ha. Bak valla alma.
Aa, yetmiştim ben.
yüz yapak hadi. Bir çabuk süre bitiyor.
De. E doksan oldu.
Hayır Alperen'e bitti. Altta kaldınız. Altta kaldınız.
Altta kaldı ben.
Neyse ben kazandım.
Hiç boşuna sevinme abim.
Umut geliyor çabuk, Umut geliyor çabuk, Umut geliyor çabuk, Umut geliyor çabuk çabuk çabuk. Umut çabuk çabuk.
Başka da oyun.
Umut hadi dondurduk zaten biz. Umut kazansın mı? Bilerek haksızlık yapmış gibi olduk yine.
Abi. Ama abi hayır.
Haksızlık yaptık ama. Ama gerçekten haksızlık yaptık.
Abi tamam bir tane basket atayım.
Tamam ben de bir tane bastek atayım.
Ya bir ya.
Yeter.
Hiç kazanamadım.
Ya oha yeter. Ay ben valla haksızlık yapma. Tamam yeter.
Bir, hepimiz bir bir.
Tamam hepimiz bir bir hadi.
Atarım bak Kur'an'ı atarım.
Abi. Bak vallahi atarım ha, Kur'an'ımı atarım.
Atarım bak.
Atarım mı? Ya hadi Umut kazanacak daha ne? Ver lan şu topu. Hayat şaşırmaz hep zaten. Ben bitmedim ay ay derken. Hiç umudum. Alperen bırakır mısın? Alperen'den telefonu uzaklaştıralım.
Abi ya sen yemek etkin çünkü.
Ya atma atma.
Göster.
Hala senle ben ikiyiz, Umut üç. Bırak bir kere de Umut kazan.
Göster, göster, göster.
Oy.
Ben su içeceğim. Arkadaşlar ben su içeceğim.
Ben.
Su içeceğim su.
Ben o e.
Alperen yardım etsene bana. Yardım etsene.
Göster göster göster.
Burada görünmez, şu anda görünmez.
Ben görürüm ben. Ben görürüm.
Ya yardım etsene önce ya.
Ya görürüm ben.
Ya. Ah. Görünmüyor.
Emir Umut değil. Abi ya.
Yo.
Ne beni kandırdın abi?
Alperen ne diyor?
Ben ya.
Alperen su içeceğim. Suyu versene.
Ah. Ya beni kandır, beni beni kandıracaksın.
Yo ben öyle. Yo.
Koy o zaman.
Bu Alperen tutmasam gidiyordu ha. Ya ey ya.
Ya nerede?
Ah tamam. Nasıl öldük lan öldük.
Abi Mia, abi Mia.
Olabilir. Miyav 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 miyav.
Bak hadi.
Alperen kazandı. Olamaz. Alperen aramızda bir fark var. Umut'la Alperen arasında sekiz fark var. Evet arkadaşlar işte neden sıkıca video gelmediği gönderilen kısmında belli ya zaten. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bu hamile be. Abi.
Hoşçakalın. Bye bye.
Abi. Abi.
Kediyi bırakın.
Hiç zarar şey yok mu?